Ben burada rahat rahat video çekiyorum da saat 6 olmuş. 6 olmuş ve benim eve gitmem gerekiyor. Yemek hazırlayacağım, daha sonra spora gideceğim, sonra iş. Ama önce intro. Ben Serhat. 22 yaşında bilgisayar mühendisliği öğrencisi ve algoritma çözmeye ve basket oynamaya aşık, tutkulu bir video kreatörüm. 4 aylık Amerika maceram sonucunda orayı ve insanlarını çok sevdim. Bu yüzden hayallerimden biri de orada yaşamak. Tabii ki mühendis olarak. Mümkünse Google olsun. Ve bu kanalda da bilgisayar mühendisi olma serüvenimi ve farklı şeyleri denemelerimi izliyorsunuz. Kısaca benim hikayemi izliyorsunuz. İyi seyirler.
For you, and he makes you feel like you should. And all your friends say he's the one. His love it only you. But does he know you call me when he sleeps? Or does he know the pictures that you keep?
Günaydın abi.
Or does he know the reasons that you cry? Or tell me, does he know where your heart lies? Where it truly lies? Yeah, you should be.
Bu yaz başlarken 3 şeyde iyi olacağım diye kendime bir söz vermiştim. Bunların 3 üzerine çok fazla gitmek istedim bu yaz. Bir tanesini aksatmış olabilirim. Onu da anlayacaksınız zaten. Bunlardan bir tanesi atletik vücuda sahip olmak. Bu yaz en çok buna önem verdim galiba. Yani daha bir ay olmadı falan ama 7-8 kilo falan verdim. Ve üzerine kas koymaya devam ediyorum böyle. Beslenmemi değiştirdim tamamen. Çok temiz besleniyorum artık. Artık dışarıdan çok nadir olsa yiyorum böyle. Önceden ağırlık kaldırmayı falan çok gereksiz görürdüm. Tamamen zaman kaybı gibi bir şey gelirdi bana. İşte derdim ki onun yerine 2-3 saat daha fazla ders çalışırım gibi bakıyordum. Çok büyük bir hata olduğunu anladım. Sanırım burada durmak da, yol ortasında durmak da büyük bir hata gibi geliyor şu an. Ve diyordum ki sadece basketbol yeterli bunun için diyordum. Değil. Bence değil yani. Ya açıkçası benim için sadece yeterli olmadı. Çünkü şöyle, kilo aldığınızda, kendi vücudunuzla rahat hissetmediğinizde bu tüm psikolojinizi etkiliyor aslında. Ders çalışmanızı da etkiliyor. Bir şeylere odaklanmanızı da etkiliyor. Ben hala merak ediyorum, Celal Şengör, İlber Ortaylı falan nasıl odaklanıyor o kadar? Demek ki adamlar işine bu kadar aşık ki o kadar şeyi görmüyor.
Sleeps? Or does he know the pictures that you keep? Or does he know the reasons that you Cry. Oh, tell me.
Burası 2021 yazında her sabah geldiğim park. Genelde yaşlı amcalar, teyzeler olur burada sabahları. Ben de şurada basket antrenmanı yapardım. Çok seviyorum. Buranın anısı farklı bende. Şu spor aletlerinde takipçilerimle spor diye video paylaşmıştım. Ve bu yüzden artık ağırlık kaldırmayı da hayatıma dahil ettim. Sadece basketle yapmıyorum artık. Günaydın amca. Bunlardan ikincisi de mühendislik olayı tamamen. Böyle çok sağlam bir mühendis olmaya çok önem gösteriyorum ben. Yani bir şeyleri sadece çalıştırıp ilerlemektense arka planda nasıl çalıştığını öğrenmek benim için çok önemli. Bu yüzden buna ekstra önem gösteriyorum. Bu yaz çok ilerledi. Mühendislik bakımında ikiye böldüm aslında. Bir tanesi teknik anlamda kendimi nasıl geliştirebileceğim konusundaydı. İşte bazı tool'lar ve tool'ların arkasındaki çalışma prensiplerini öğrenmek istiyordum aslında. Sadece tool'larla bir şeyler yapmak değil de gerçekten onlar nasıl çalışıyor, bunları çalıştıran mekanizma ne gibi şeyler benim daha çok ilgimi çekiyor açıkçası. Video çekiyorum ya. Mühendisliği de ikiye böldüm. Bir tanesi teknik olarak gelişmek, ikincisi de mülakat bazında gelişmek aslında. Yani mülakatları ikiye bölüyorsun. Hatta mülakatlar üçe bölünebilir bence. Bir tanesi bildiğin algoritma soruları. Tamamen algoritma çalıştığım bir konsept. İkincisi sistem design çalıştığım bir konsept. Sistemlerin nasıl kurulduğu, nasıl maintain edildiği, nasıl böyle devamının sağlandığı ile ilgili veya o işte ölçeklenebilirlik olayları nasıl yapıldığı ile ilgili şeyler çok ilgimi çekiyor açıkçası ve mülakatlarda soruluyor aslında bu. Bunlara çalışıyorum. Bir de davranışsal mülakatlar var. Tamamen İngilizce ile alakalı. Tamamen böyle İngilizce ile ve sizin kişiliğinizle alakalı olan şeyler var. Bunlara çalışmak gerekiyor. Şu ana kadar gayet iyi gitti. Ben teknik alandan ziyade daha çok mülakatlara önem veriyorum. Çünkü mülakatlar sayesinde dünyanın en iyi şirketlerine girme ihtimaliniz var. Ondan sonra da kendinizi mühendis olarak en iyi şekilde yetiştirme ihtimaliniz de var yani. Tabii ki bunu dünyanın her şirketinde kendi başınıza yapabilirsiniz ama o deneyim ve ortamı direkt olarak iş yerine kazanmak, hiçbir şirketin karşılaşmayacağı sorunları o büyük şirketler karşılaşabiliyor. Ve o şirketlerin kullandığı genelde servisleri falan o şirket diğer büyük şirketler yazıyor ve bunların bir parçası olmak şu aşamada benim için daha önemli olduğunu düşünüyorum. Orada istediğim takıma girip istediğim teknolojiyi öğrenebileceğimi düşünüyorum. Bu yüzden önceliğim bu oldu açıkçası benim. Önceliğim işte aslında algoritma çalışmak ve mülakatlara hazırlanmak benim için şu an. Aynı zamanda da teknik olarak da tabii ki belli bir bilgin olması gerekiyor. Onu da çok boş bırakmıyorum. Ve üçüncü olarak ve en az, şu ana kadar en az önem verdiğim şeyi anlatayım biraz.
But does he know you call
<laughs> Video için bunlar oluyor ya.
sleeps? Or does he know the pictures that you keep?
Günaydın abi.
Or does he know the reasons that you cry?
Or tell me, does he know?
YouTube benim en büyük hobim ama ben bunu artık hobi olmaktan çıkıp böyle ciddi bir şeye dökmek istiyorum. Yani ciddi yaptığım bir işe artık haftalık olarak düzenli bir şekilde para kazanma amacıyla değil ama düzenli bir şekilde bir şeyler ürettiğim bir alana çevirmek istiyorum. Sadece canım istediği zaman değil aslında. Ve bunun için çok güzel bir teklif geldi. Aslında gönüllü esaslı bir teklif yani. Bu çok da büyük bir şey değil ama bu benim için çok iyi bir ilk adım oldu. 3-4 gün önce geldi ve 3-4 gündür bunu araştırıyorum. Nasıl yaparım, nasıl ederim, nasıl bu şeyin üzerinden kalkarım diye düşünüyorum. Ve cidden beni çok zorlayacak bir şey bu arada bu ama bunun sayesinde bir adım daha yukarı çıkabileceğimi fark ettim. Direkt kabul etmem gerekiyor diye düşündüm ve direkt kabul ettim zaten. Böyle bir teklif kaçmazdı yani. Bunun dolaylı olarak da olsa benim aslında mülakatlara hazırlanmamda bir etkisi de olacak. Bunu çok düşünmemiştim ama olması da tabii güzel bir şey. Ya yaparken sadece böyle mühendis olarak değil de aynı zamanda sosyal olarak da bir şeyler yapmak istiyorum. Küçükken hayalim hep şeydi, insanlar beni örnek alsın diye bir hayalim vardı. Şu an çok öyle bir şeyim kalmadı ama bir şeyler yapmaya çalışıyorum yine. Küçükken beni motive eden şey buydu aslında abi. Biri bana baktığı zaman mesela Barış Özcan gibi diye düşünün. Ah, kim olmak istemez ki Barış Özcan? Yani onun gibi düşünün. Öyle bir şey. Öyle bir şey beni motive ediyordu. Şu an çok öyle bir şey yok. Ama işte bir zamanlar benim de geçtiğim noktadan geçen insanlara artık motivasyon olmak çok mutlu ediyor beni. Onların sorularını cevaplamak. Çünkü aynı şeylerden ben de geçtim ve o soruları tahmin edebiliyorsun yani. Normal eskiden olsa şurada video çekmekten çok utanırdım herhalde. Bu korkuyu da yendiğim için de bayağı gurur duyuyorum açıkçası. Son olarak bir şey daha söylemek istiyorum. Şimdi bunu söyledikten sonra ben hiçbir şekilde barfix çekemiyorum nedense. Yani çok bence çalışmakla alakalı. Çünkü yani lat pull down falan yapıyorum da bilmiyorum, bir şekilde olmuyor. Tekrar deneyeceğim. Sadece bir tane falan, o da momentumla geliyor yani. <laughs> Çok olmuyor. Niye çekemiyorum ya? Ben işte bak bunun üzerine gitmek istiyorum mesela ve bunun üzerine gideceğim artık. Şöyle biraz daha kolay oluyor da. Diğer barfix çok daha zor. Ki zaten vücut ağırlığım da çok yüksek olduğu için benim. <laughs> Son olarak da şu hayatta öğrendiğim en önemli şey. Bir iş yapacağım zaman aklıma gelen ilk söz abi, ilk şey kendimi zor duruma sokuyor muyum? Ya sokmak istiyorum çünkü sokman gerekiyor çünkü. Kendimi ne zaman zor duruma soktuysam, ne zaman böyle ekstra bir iş yükü aldıysam kendime, onun sayesinde ilerledim. Onun sayesinde ilerledim. Bunda yani onlarca örnek sayabilirim. Gerçekten böyle oluyor. Gerçekten böyle oluyor. Ne kadar emek verirseniz, ne kadar bir iş yüküne girerseniz o kadar çok karşılığını alabiliyorsunuz ya. Ve gerçekten ben inanıyorum ki ya bizim hayat hikayemiz, ya diğer insanlardan bizi farklı yapan şey aslında kendimizi o farklı olan, zor olan, bilmediğimiz duruma soktuğumuz zaman gerçekleşiyor. O yükü almaya çalışıyorum sürekli. Şu anki kabul ettiğim gönüllülük projesi aslında bununla alakalı.
But does he know you call me when he sleeps? Or does he know the pictures that you keep? Or does he?